Konya Valisi Yakup Canbolat'ın makam otomobili geçen yıl Hakkari'nin Çukurca ilçesinde terör örgütü P K K'ya yönelik yürütülen operasyonda şehit düşen piyade uzman onbaşı Yunus Emre Uçar'ın üç yaşındaki oğlu Muhammed Uçar'ın sünnet aracı oldu.
Resmi geçit törenini andıran bu görüntüler aslında bir sünnetten. Konya valisinin makam aracı şehit çocuğunun sünnet arabası oldu. Asker ve polis üç yaşındaki Muhammed için konvoy oluşturdu.
Yunus Emre şehit oldu ama e, Muhammed seksen milyonun evladı artık. Bizler de devlet olarak Sayın Valimiz e, himayelerinde makam araçlarını gönderdiler. E, güzel bir konvoy yaptık.
üç yaşındaki Muhammed'in babası uzman onbaşı Yunus Emre Uçar, Hakkari Çukurca'da görev yapan bir askerdi. Daha iki filminde de rol almıştı. Geçtiğimiz yıl üç Eylül'deki terör saldırısında şehit düştü. Ne kendi oynadığı sahneyi ne de oğlunun sünnetini görebildi. Ama adı da hatırası da yaşatıldı. üç yaşındaki oğlu Muhammed için şehit babasının adının verildiği okulun bahçesinde sünnet düğünü yapıldı. Vali Yakup Canbolat da Uçar ailesinin hüznünü biraz olsun hafifletmek istedi. Muhammed'e bir sürpriz yaptı. Makam aracı küçük çocuğun sünnet aracı oldu. Muhammed'in bindiği makam aracına jandarma ve polisler eşlik etti. Muhammed heyecanlıydı. Her şeyden habersiz kendisine verilen şekerlerle oynadı. Ailesi ise buruk bir sevinç yaşadı.
Allah'ım damatlığını da göstersin. İnşallah çok memnun oldum. Çok huzurluyum.